Ve asa Adem rabbehu fegava. Adem Rabbine asi oldu ve yoldan çıktı. İgva etti, yoldan çıktı. Şeytan da öyle yaptı. Şeytan da Rabbine asi oldu. O da yoldan çıktı. O zaman problem ne? Fark ne? Fark, şeytan anı mutlaklaştırdı, Adem anı aştı. Fark, umut fark. O zaman rahatlıkla şunu söyleyelim mi? Adem'i adam eden umuduydu, şeytanı Azazil'i şeytan eden de umutsuzluğu oldu. Tevbe umuttur. Umut etmeyen tevbe eder mi? Zaten tevbe affedilmişlik garantisi taşımıyor. Ama affedilme umudu taşıyor. Öyle değil mi? Affedilmişlik garantisi yok. Ama affedilme umudu var. Asa rabbukum en yerhamekum. Asa yardımcı fiilinin Kur'an'da geçtiği her yerde tahtında müstetir olarak emel vardır, umut. Ne demek? Rabbinizin size merhamet etmesini umabilesiniz. Fetehecced bihi nafileten lek asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Sana özgü gece uykunu böl, namaz kıl, nafile kıl, armağan gönder Allah'a. Övülmüş bir makamı umut edebilesin. Öyle garanti falan yok. Geç onu. Peygambere umut edebilesin. Umut edebilesin. İlginç değil mi? Eyvallah. Onun için nerede asa geldi Kur'an'da? Umut edebilesin manasına gelir. Emel manasına gelir. Umudun Arapça karşılığı emeldir, onu hemen söyleyeyim. Adem'i adam eden umuduydu. Azazil'i şeytan eden umutsuzluğuydu. Hazreti Nuh örneğine bakın. Eğer umudu olmasaydı gemi yapmazdı. Asla yapmazdı. Umut gemiyi yaptırdı. Gemi tufanı getirdi. Tufan tuğyanı yıkadı. Ve ilginçtir. Hazreti Nuh'un besmelesini hatırlıyor musunuz? Bismillahi mecraha ve mursaha.
Ben çok ilginç bir umut gördüm bu ayette. Şimdi mecraha'yı anladık. Mecra, mecra. Yani gittiği yere. Gittiği yere Bismillah. İyi de mursaha. Konduğu, durduğu yere de Bismillah. Şimdi gökten oluk oluk boşalıyor. Yerden de fışkırıyor. Ne biliyorsun duracağını? Eyvallah. Umut. İman. Hani umut Allah'a yönelince adına iman deniyordu ya. İmandır o işte. Umut biçimli iman. Hazreti İbrahim örneği. Hakikaten ilginç bir örnek. Tipik bir örnek. Tek başına. Onun için kâne ümmeten vahideten. İbrahim tek başına bir ümmet. Tek başına. Çünkü babasından destek istiyor, babası destek veriyor. Öyle bir mücadele ki bu mücadelede Hazreti İbrahim'in ekmeği, aşı umut. Biraz önce söyledim ya. Etrafınızda kimse yok, çağır diyor. Çağır. Yahu duyan kulak yok. Sen çağır. Yok mu? Biz duyduk. Biz duyduk. Duyduk da hacca gittik. 4500 yıl sonra duyulur mu bir çığlık? Bu bir umuttur. Mercimeklerin efendisini hatırlayın. Ezanların efendisi o da işte. Ezanların efendisi. 4500 yıl önce çağırırsınız, 4500 yıl sonra duyulur. Yüzyıllar geçmiştir belki de Hazreti İbrahim'in bu çığlığının hiç duyulmadığı. Yüzyıllar. Hiç kimse umursamamıştır bile. Ama bir gün gelmiş, o mercimeği bulan adam gibi bu çığlığı da bulan biri gelmiştir. Bu sesi bulan biri gelmiştir. Umut. Umutla koy ver. Koy verirken umutla koy. Umuda sar da gönder. Musa'nın beşiği gibi. Musa'nı umut beşiğinin içine koy, Nil'e sal. Eğer umut beşiğinin içinde Musa bebeğini gönderirsen, onu öldürmek için seferber olan Firavun'un kucağında yetişir.
Bu. Allah umut gördüğü yere yoğunlaşıyor. Siz bunu tecellisini yoğunlaştırıyor şeklinde anlayın. Rabbimizin radarı umut tarıyor, yakaladığı yerde zoom yapıyor. O zaman Allah'ın radarına yakalanmak lazım. Umut ederken. Yoksa nasıl değişir? Yoksa nasıl o koyu karanlıklar nasıl aydınlık olabilir? Ashab-ı Kehf'in kıssası umut kıssasıdır. Başka bir şeydir. Muhteşem bir umut kıssasıdır. Ve o mağaranın kendisi de umut mağarası. Asiye örneği, Musa örneği öyle. Bakınız, çok ilginç. Hz. Musa'nın kurtuluşu ayrı bir hadise. Saraydan kurtuluşu ayrı bir hadise. Ben o cinayet, kaza cinayetini saraydan kurtuluşun en büyük saiki olarak görüyorum. Bence sudan kurtulmaktan daha zordur saraydan kurtulmak. Öyle değil mi? Çünkü bedeniniz sudadır ama